Beni potaya soksanız da sen bana oy atsan da inan ki sana oy atmayacağım. Tamam mı? Bak sana oy atmayacağım.
Ben de. Ben kendime atarım, Murat abiyi yazmam.
Bak.
Ee, Harun, seni burada biz tuttuk. Yaptıkların da ortadadır. Oyun ben Harun'dan yana kullanıyorum. Harun, senin kalemini kırardım ama kalemi bile hak etmiyorsun. Tebeşirini kırıyorum.
Sen benim kız arkadaşıma oy atmış mıydın?
Bilmem atmışımdır. İnşallah atmışımdır.
Atmış mıydın? Sen buradan e, artık gitmelisin. Burada kalmak istiyorsan e, hedef gösteriyorum sana. Selin'e atmalısın. Atmazsan canıma con con mu abi? He? Atmazsan canıma con con. Ya atacaksın ya atacaksın. Atmazsan buradan abilerin gibi başın önde eğik bir şekilde gideceksin. Buradan iki saldırandan biri gidecek. Artık insanlara saldırma devri bitti.
O zaman buyur.
İki saldırandan biri gidecek bugün.
O zaman sandığın kalsın, sen buyur önden.